İYİ Parti'de istifa rüzgarı tüm hızıyla sürüyor. Konya Milletvekili Ünal Karaman partisinden istifa etti. Karaman'ın AK Parti saflarına geçeceği iddia edilmişti. Karaman yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Aziz Türk milletine hayatım boyunca hak yok, vazife vardır anlayışıyla milletime hizmet etmeyi en kutsal görev bildim. Çok erken yaşta göğsüme taktığım Türk bayrağını sporculuğumda olduğu gibi parlamenterliğimde de ilk günkü ruh ve gururla taşıyorum. Çünkü ben her zaman yalnızca hizmet ve görev şuuruyla hareket ettim. Varlığını, desteğini ve duasını her daim yanımda hissettiğim sevenlerim bu çetin yolda en büyük güç kaynağım oldu. Onların sevgisi, teveccühü ve güveni Türk milletinin yüce menfaatlerini koruma ülkümü her zaman pekiştirdi. Bu kutsal sorumluluğun bilinciyle yaptığım değerlendirmeler sonucunda İYİ Parti üyeliğinden ayrılma kararı almış bulunmaktayım. Bu karar milletime daha iyi hizmet etme irademin bir gereğidir. Bana inanan vefalı yürekler çok iyi bilirler ki onların güvenini hiçbir zaman boşa çıkarmayacağım. Dün olduğu gibi yarın da onların inancını kendi inancım sayacak, atamızın emrine sadık kalarak Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni muhafaza ve müdafaa etmek için var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Karaman'ın istifasıyla birlikte 14 Mayıs 2023 genel seçimlerinde 44 milletvekiliyle parlamentoda temsiliyet kazanan İYİ Parti'nin toplam milletvekili sayısı 28'e düştü.